Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erkek kapüşonlu e, çocuk hırkası yapımını paylaşmak istiyorum. iki yaş e, üzeri çocuklarda genellikle daha iyi olduğunu düşünüyorum. üç buçuk numaralı şiş ve ince bir bebek yününe ihtiyacımız var. E, ben burada elli ilmek e, ile başladım. elli ilmekten sonra iki ters altı düz, iki ters altı düz olarak sonuna kadar devam ettim. Üzerinde de yani burayı on dört sıra e, örüyoruz arkadaşlar. Üzerine başka renge geçtim. Orada da e, bu düzlerin ortalarına tersler gelecek şekilde, kenarları düz olacak şekilde devam ettiriyorum. Yine on dört sıra diye bu şekilde e, koltuk altına kadar devam ediyoruz. Örneği bu şekilde iki, dört, altı, sekiz olduktan sonrasında e, ön kısımdan kesiyoruz. Yani altı ilmek kesip yine normal bir şekilde örüyoruz. Daha sonra üç, iki, iki, bir, bir olarak kesiyoruz ve dokuz buçuk örnek olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Koltuk altında hiçbir işlem yapmadım. Düz bir şekilde yukarıya doğru kestim. Düz bir şekilde ördüm yani. Diğer önü de aynı şekilde örüyoruz. Arka için doksan ilmek başlayıp aynı şekilde devam ediyorum. Ön bedende e, bu yaka kısmını altı, üç, iki, iki, bir, bir olarak kesip yukarıda yarım örneğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkayı da düz bir şekilde e, örmeye devam ediyoruz. Daha sonra e, ön için lastik e, kuracağız. E, ilmek alacağız. İlmek çıkartarak yapacağız bu işlemi. Kapşon içinde altmış altı ilmek başlıyoruz arkadaşlar. on bir tane örnek olana kadar örüyorum. Kol için kırk iki ilmek şişimize attım. Yeşil örnekten sonra her iki taraftan altı sırada bir olacak şekilde artırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ta ki yetmiş veya yetmiş iki ilmek olana kadar. Sonra kol birleşimini yapıyoruz.
Kolları da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. yetmiş ilmeği tamamladıktan sonra kesiyorum düz bir şekilde. Burada da ön patlar için yüz ilmek çıkardım. iki düz iki ters olarak devam ettim. altı tane ilik açtım diğer patta ve kolları da diktikten sonra kapşonumuzu da dikmiş bulunduk. Ve yeleğimiz, hırkamız hazır hale geliyor bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzelliklerle, videolarla buluşmak üzere. Hayırlı günler.